Herkese selam değerli arkadaşlar. Bu videomuzda y eşittir arcsinüs x'in türevinin 1 bölü karekök içinde 1 eksi x kare olduğunu göstereceğiz. Aslında bu y eşittir arcsinüs x'ten kastımız y eşittir sinüs x'in eksi pi bölü 2 pi bölü 2 aralığından eksi 1 1 aralığına giden kısıtlanışından başka bir şey değildir. Onun tersinden başka bir şey değildir. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Hatırlarsanız sinüs x'in grafiği eksi 1 ile artı 1 arasında salınım yapıyordu. Tabii ki tanım aralığı bütün reel sayılardı. Şu şekilde. Şimdi baktığımız zaman y eşittir sinüs x normalde terslenebilir bir fonksiyon değildir. Ama biz burada belirli bir kısıtlanışı göz önünde bulundurarak tersinden bahsedebiliriz. Yani eksi pi bölü 2 ile pi bölü 2 aralığı üzerindeki kısıtlanışı y eşittir sinüs x'in nedir arkadaşlar? Şöyle mavi grafik ile gösterelim. İşte bu mavi parçaya karşılık gelen grafik terslenebilirdir. Birebir örtendir. Gerçekten birebirliğini görebilirsiniz. Farklı girdiler, yani eksi pi bölü 2, pi bölü 2 aralığından aldığınız farklı x1, x2 değerleri için bakın burada x1'i ve x2'yi birbirinden farklı aldığımızda çıktılar da farklı oluyor. Böylelikle fx'imiz, yani bu fonksiyonumuz birebirdir değerli arkadaşlar. F 1'e 1'dir. Şimdi F'nin örten olduğunu da gerçekten mavi grafiğin dikiz düşümünü alırsak söz konusu dikey eksene gördüğünüz gibi eksi 1 artı 1 aralığını dikey eksen üzerinde örtebiliyoruz. F örtendir. Böylelikle ne diyebiliriz? F terslenebilirdir. İşte biz bu tersi arkadaşlar arcsinüs x diyeceğiz. Yani şunu şöyle düşünebiliriz. Arcsinüs x'in türevi. Evet. Arcsinüs x'in türevinin gerçekten 1 bölü karekök içinde 1 eksi x kare olduğunu burada gösterelim. İlk önce y eşittir arcsinüs x ile başlayalım. Bizden dy bölü dx'in hesaplanması isteniyor. Dy bölü dx, pardon. Dy bölü dx. Dy bölü dx. Normalde dy bölü dx aslında arkadaşlar 1 bölü kare 1 bölü dx bölü dy'dir. Yani x'in y'ye göre türevinin çarpımsal tersidir. Tabii ki burada x'in y'ye göre türevinin sıfırdan farklı olması lazım. Ki çalıştığımız grafiği göz önünde bulunduracak olursak sıfırdan farklı olduğunu görebiliriz. Böylelikle arkadaşlar şurada x'i y cinsinden ifade edebiliriz. Bunu ifade edebilmek için, başarabilmek için ne yapacağız arkadaşlar? Şurada y eşittir arcsinüs x'te eşitliğin her iki tarafına arcsinüsün tersi yani sinüs uygularım. Eşitliğin sol tarafı sinüs y olur. Sağ tarafı sinüs bileşke arcsinüs x olur. Burası f. Bu da f'nin tersi. Biz biliyoruz ki f bileşke f'nin tersi x'tir.
Böylelikle ne olur arkadaşlar? X eşittir sinüs y'yi buluruz. Buradan x'in y'ye göre anlık değişim oranı, yani bu eşitlikte x'i bağımlı değişken, y'yi bağımsız değişken olarak düşüneceksiniz. Böylelikle x'in y'ye göre türevi, yani sinüs y'nin y'ye göre türevi kosinüs y'dir. Sinüsün türevinin kosinüs olduğunu daha önceki bir videomuzda göstermiştik. İstiyorsanız bunu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın x'in y'ye göre türevi kosinüs y ama bizim bulacağımız türev değerinin x'e bağlı olması lazım. Şu eşitlikten faydalanarak şurada bir tane dik üçgen çizelim ve burada açılardan birisi y olsun. Bu y açısının sinüsü x'miş. Yani karşı bölü hipotenüs. Böylelikle komşu dik kenarlardan arkadaşlar bu dik kenar karekök içinde 1 eksi x kare olur Pisagor'dan. Yani bizim arcsinüs x'imizin türevi gerçekten 1 bölü karekök içinde 1 eksi x kare olarak bulunur. Şimdi benzer mantıkla arc kosinüsün de türevini hesaplayabilirsiniz. Yine biz kosinüsün arkadaşlar eksi 1 ile artı 1 arasında salınım yaptığını biliyoruz. Bu durumda ne yapacaksınız? Sıfırdan 1'e olan kısmını, sıfırdan pi'ye, pardon, sıfırdan pi'ye olan kısmını, kısıtlanışını göz önünde bulundurursunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eksi 1 ile artı 1 bandı arasında ne yapıyor? Örtenlik var. Söz konusu bu grafiğin dikiz düşümünü alırsak böylelikle birebir örten bir fonksiyon yakaladık. Bakın mavi grafik üzerinde farklı girdiler farklı çıktılarla eşleşiyor. Böylelikle birebir ve örtendir. Yani terslenebilir bir fonksiyon olduğunu görebiliyoruz hemen grafikten. Yine benzer mantıkla y eşittir arc kosinüs x dediğimizde eşitliğin her iki tarafına arc kosinüsün tersi olan kosinüsü uygularsak eşitliğin sol tarafı kosinüs y olur. Sağ tarafı kosinüs bileşke arc kosinüs x'i verir. Buradan arkadaşlar x'in y'ye göre anlık değişim oranı türevin tanımından faydalanarak eksi sinüs y olduğunu gösterebilirsiniz. Bizden istenilen şey dy bölü dx'ti. Dy bölü dx aslında 1 bölü dx bölü dy'dir. Burada tabii ki dx bölü dy'nin sıfırdan farklı olduğuna dikkat edin grafiği göz önünde bulundurarak. Yani o zaman ne olur? Dx bölü dy'miz eksi sinüs y. Benzer şekilde yine arkadaşlar bu eşitlikten faydalanarak dik üçgenimizi çizdiğimizde sinüs y'mizi karekök içinde 1 eksi x kare olarak buluruz. Gördüğünüz gibi arc kosinüsün türevi de arc sinüs türevinden tek farkı eksili oluşu arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Eksi 1 bölü karekök içinde 1 eksi x kare olarak buluruz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi hangi mantığı kullandık, hangi özelliği? İki fonksiyonu birbirinin tersi olma özelliğinden faydalandık. Yani siz bu özellikten faydalanarak birçok fonksiyonun tersini, türevini rahatlıkla hesaplayabilirsiniz. İşte bu özellik bizim için çok önemlidir. Buna dikkat edelim. İlerleyen videolarda Arkadaşlar üstel fonksiyonların türevleri ve onların tersleri olan logaritmik fonksiyonların türevlerinin nasıl elde edildiğini göstereceğiz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür eder. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.